Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar bugün Berat Kandili, Ramazan'ın müjdesi Berat Kandilimiz. Herkesin kandili mübarek olsun. Şimdi ben de bir un helvası yapacağım. Daha önce ben bunun pekmezlisini yapmıştım. Şimdi sade un helvası yapacağız. Hemen malzemelerimi göstereceğim. Malzemeleri açıklama bölümünü de yazacağım. Direkt şöyle gösterelim. İlk önce şerbeti için birebir ölçüler kullanıyorum arkadaşlar. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı da su ekleyeceğiz. İlk önce şerbetimizi kaynatacağız. Diğer tarafta da 3 su bardağı unumuz var. Birebir ölçü dedim zaten. Şöyle yarım paketten biraz daha fazla margarinim var. 1 su bardağı da sıvı yağım var. İçine kavurmak için unumuzu, tereyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ilk önce şerbetini bir hazırlayalım. Evet arkadaşlar, 3 su bardağı şekere 3 su bardağı su ekleyerek ocağa aldım. Biraz şerbetimi kaynatıp şerbetimizi koymadan önce arkadaşlar şekerimizle iyice bir karıştıralım. Şeker erisin, dibine yapışmasın. Şimdi yavaş yavaş yağımı da ocağa alacağım. Evet arkadaşlar, bir taraftan da yağımı aldım tencereme. Şimdi bunu da güzel eriteceğiz. İnşallah hayırlısıyla yapabilirsek birer kase komşularımıza helvamı dağıtacağım inşallah. Daha önce de ben bunun pekmezlisini yapmıştım arkadaşlar. Daha önceki videolarıma da bakarsanız o da çok lezzetli oluyor. Bu da çok lezzetli oluyor. Yağımız eridikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Yağım eridi. Şöyle şekilde yavaş yavaş bunu sabırla, hiç başından ayrılmamanız gerekiyor. Sabırla bunu kavurmamız gerekli. Çok altını da harla açmayın. Unumuz yanmasın. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kepçemizin tersiyle şöyle bastıra bastıra bunu güzel kavuracağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Biraz kavurduktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bunu böyle sabırla kavuracağız. Gördüğünüz gibi kıvamını da zaten. Bunu biraz kahverengi olduktan sonra kapatacağız arkadaşlar. Şerbetimi de gösterelim. Şerbetimiz de kaynadı. Kaynadıktan sonra 5-10 dakika daha kaynarsa kapatacağım onu. Şu şekil gördüğünüz gibi toparlanması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bayağı bir neredeyse bir saate yakındır ben bunu kısık ateşte kavuruyorum. Hatta bu şekil yetecektir kavurması. Bundan fazla daha da kızartırsak yanık kokar arkadaşlar. Yalnız kavurma işlemi bittikten sonra ben ocağın altını kapattım. Buraya aldım, bir dakika falan helvamın soğumasını bekleyeceğim şerbetle birleştirmek için. Çünkü Allah muhafaza arkadaşlar, yüzümüze gözümüze irmik helvasında da öyle yaparsanız iyi olur. Helvamı da şerbetimi de hemen buraya aldım. Biraz dinlendirdikten sonra şerbeti öyle aktarın ki yüzümüze gözümüze yağ patlamasın. Şimdi biraz soğutacağım. Bir dakika süre falan, o tabii ki yine sürekli karıştıracağız. Ondan sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Tekrar ocağa alacağız. Evet arkadaşlar, şerbetimi güzel bir şekilde ekledim. Dediğim gibi dinlendirdikten sonra eklediğim için hiç ortalığa sıçramadı. Yüzümüze gözümüze. Şimdi şerbeti bu şerbetini çekene kadar böyle bu şekil pişireceğiz. Ondan sonra servis haline sıcak sıcak kalıplara basacaksak kalıplara basacağız. Kaşıkla şekil vereceksek öyle yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük bir sabırla helvamı şerbetinin şeyini kattık. Hatta çok güzel olmuş, şöyle gösterebilirsem. Tencereye bir fiske de yapışmadı şöyle. Şimdi bunu kalıplara arkadaşlar isterseniz şöyle kaşıkla şu şekil şu şekil kaşıkla çıkarabilirsiniz. İsterseniz kalıplara koyabilirsiniz. Şimdi ben şu pilav süsleri var, onlarla yapacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Hemen kalıplara koyuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha helvam var. Hatta şöyle göstereyim. Bunu sıcağıyla güzel kalıplarınıza güzel bir şekilde basıyoruz. Üstüne isterseniz ceviz, badem, Ya da Hindistan ceviziyle servis edebilirsiniz. Bugünkü tabii ki yapım amacımız kandilimiz içinde. Allah'ım inşallah arkadaşlar bir saniye kameram bulandı. Allah'ım güzel inşallah güzel seneler olsun Allah'ım. Bir daha hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Orucumuzu da sağ salim tutmayı nasip eylesin. Allah'ım hepimizi günahlarımızı af mağfiret eylesin, beraat ettirsin beraat kandilimizde. Herkese hayırlı kandiller arkadaşlar.